Evet. İki okulumuz A demiş Mehmet Bey.
Meram Belediyesi'nin mega projesi Meram Gelişim Akademisi tarafından gerçekleştirilen Bilim Kurdu ve Karakter Temsili yarışmaları renkli görüntülere sahne oldu.
Ve süremiz sona erdi. A cevabını vermiş. Bakalım 15. soruya.
Ortaokul öğrencilerinin Bilim Kurdu dergisindeki içeriklerden hazırlanan sorular ile yarıştığı Bilim Kurdu yarışmasının finalinde Yenibahçe Ortaokulu, Mehmet Beyen Ortaokulu, Şehit Ömer Halis Demir İmam Hatip Ortaokulu ve Vali Necati Çetinkaya Ortaokulu kıyasıya yarıştı. Yarışmanın finalinde Vali Necati Çetinkaya Ortaokulu birinci olurken Yenibahçe Ortaokulu ikinci, Mehmet Beyen Ortaokulu ise üçüncü oldu.
Alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Bilim Kurdu Dergisi yarışmasının kaybedeni olmadığını belirten Başkan Mustafa Kavuş, yarışmaya katılan tüm okul ve öğrencileri başarılı olarak nitelendirdi ve ekledi.
Meram'da Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber, bütün öğretmenlerimizle beraber yürüttüğümüz Mega Eğitim Akademisi projesinin yıl sonunun en güzel zamanı yıl sonu zaten. Etkinliklerimizle beraber sezon sonu kapanışını yapmış oluyoruz.
Mega Haftası'nın bir diğer etkinliği de karakter temsil yarışması oldu. Kültürel mirasımızı ve bu miras içerisinde yer alan bütün bilim insanlarını daha geniş kitlelere tanıtmak ve öğrencilerin temsil yeteneklerini sağlamak, mega projenin temeli olan ahlaki değerleri benimsetmek amacıyla düzenlenen yarışmaya Meram genelindeki 24 okuldan 4. sınıf öğrencileri katıldı.
Hesaplayabilecek kadar bilgiye sahiptim.
Etkinlikler çerçevesinde gerçekleştirilen Çocukların Gözünden Filistin Resim ve Gazze'deki Kardeşim Mektup yarışmaları ise katılımcılara duygusal anların yaşanmasına sebep oldu.
Haksızlık karşısında iyisi şeytandır diye buyurmuş Peygamber Efendimiz.
Yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödülleri protokol üyeleri tarafından verildi.